Kanka ne yapıyorsun? İyi misin bakalım? Ben çok iyiyim. Ne haber? Yine macera peşindesin değil mi ya?
Yok kanka değildi ama keşke olsaydı ya. Sıkılıyorum böyle de.
Kanka bence macera peşini bırak. Ben sana söyleyeyim, başına büyük alacaksın.
Hadi lan orada, ben kimsenin sözüyle kendi maceramı bozamam kardeş. Yürü git. Kankayız ama kendi yerinde kardeş.
Peki sen bilirsin ama bir şey olursa ben karışmam, onu söyleyeyim.
Ya of, yine mi çalışmıyor asansör? Macera alak dedik, başımıza bela aldık yemin ediyorum. Keşke Yusuf'u dinleseydim ya. Kaldık asansörde. Şimdi gel bunu yap. -1'de kaldın ya. Of! Bir daha maceraya girmeyeceğim ya ben. Yes be! Sonunda çalıştı asansör. İçim rahatladı yemin ediyorum. Şimdi eve gidip bir güzel karnımı doyuracağım. Umarım annem sarma pişirmiştir. Merhaba anne. Yemekte ne var? Umarım güzel bir şey vardır. Yani sarma. Yok oğlum, maalesef sarma pişiremedim. Çünkü evde yaprak kalmamış. Nasıl pişireyim? Yarın baban gelince derim alır. Şimdi üzerimde para yok. Hem de bütün para babanda. Hem sen neredeydin bakalım onu söyle bana. Yine mi macera peşinde koşuyorsun sen? Anne hayır ya. Asansörde kaldım demin. Macera macera istiyordum. Başıma macera değil bela kesildi ya. O yüzden geciktim. Kusura bakma anne, bir daha olmaz. İyi tamam oğlum. Hadi geç odana bakalım. Üzerini değiş, yemeğini yeriz tamam mı? El yüzünü yu. Tamam anne, ben o zaman odama gidiyorum. Hadi hoşça kal. Oğlum benim ismim Ege lan, ben maceradan hiçbir zaman vazgeçmem. Sizin iki çift lafınızla ben maceradan mı kesileceğim lan? <laughs> Asla kesilmeyeceğim. Ve bu kanaldan macera devam edecek. İşte geldik ormana. Benim adım macera oğlum. Ben böyle şeylerden asla vazgeçmem. Ben bir şeye kafaya taktım mı onu yaparım ha. Aa, sen Cevaben değil misin? Ben senin kitabını okumuştum ya. Şu an gerçekte de mi varydın? Ben hikaye olarak biliyordum onu. Yok evlat, ben buralarda yeni değilim. Ben de 20 yıldır bu ormanda yaşıyorum. İlk defa bir insan gördüm burada.
Yeni misin? Ben bu ormana 2 yıldır gelip gidiyorum ama seni hiç buralarda görmedim.
Ben insanlardan saklanıyorum evlat. Yani kısacası ortalıkta görünmemeye çalışıyorum. Çünkü ben insanlar görünce huzurları bozulur diye korkuyorum. Sen beni gördün, umarım huzurun bozulmaz.
Yok Cavanman, gayet güzel birisin yani. Kimin huzuru bozulsun ki? Şahsen benim huzurum bozulmadı. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum ve hatta mutlu oldum bile ya.
Teşekkür ederim evlat. 10 yıldan ilki sen oldun bana bu sözü söyleyen. Senin ismin neydi bu arada?
Memnun oldum Cavanmer amca. Benim ismim bu arada Ege. Tanıştığımıza memnun oldum. Görüşürüz. Ben buraları bir turlayıp yine sana dönerim gelince, tamam mı? Hadi hoşça kal.
Tamam evlat. Bir şeye yardım istersen Çavemen demen yeterli. Ben direkt senin yanında olurum. Bu orman çok tehlikeli, dikkatli ol.